Hepinize merhaba, ben Berat. Bugün yine kendin yap bir videosuyla daha sizlerleyim. Elimden geldiğince kendin yap videoları çekmeye çalışıyorum. Bugün arkadaşlar bir oyuncak yapacağız. Gerçekten ben severek oynayacağım olacak bir oyuncak olacak. Bilir misiniz, bundan yaklaşık bir 6 yıl belki 7 yıl önce bir oyuncak vardı arkadaşlar. Ameliyat ediyordu, bir oyuncak vardı böyle doktor. Değdirmeden böyle içindeki malzemeleri almaya çalışıyorduk. Değdiğimizde ötüyordu. Bugün ona yakın bir, ona benzeyen bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir çemberimiz olacak ve çember bir yere temas ettiğinde ötecek ve engellerden temas etmeden geçmeye çalışacak. Çok basit malzemelerimiz var. Çok kolay bir yapılışı olacak. İlk malzememiz bir tane buzzer'a ihtiyacımız var. Şu şekilde. Bir tane anahtara ihtiyacımız var. Bunu kullanmayabilirsiniz ama kullanacağım ben. Bir tane maket bıçağına ihtiyacımız var. Kabloları soyabilmek için veya yan keski de kullanabilirsiniz. Ya da o da yoksa pense de kullanabilirsiniz. O da yoksa dişinizle açın arkadaşlar. Bir tane elektrik bandına ihtiyacımız var. Ve biraz sıcak silikona ihtiyacımız var yapıştırıcı olarak. Başka bir yapıştırıcı da kullanabilirsiniz. Ben silikon seçtim. Ve arkadaşlar bir tane şöyle zemine ihtiyacımız var. Bunu mukavvaya da yapabilirsiniz. Kartona da yapabilirsiniz. Veya benim gibi tahtaya da yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ve son malzememiz tahtadan sonra arkadaşlar yaklaşık 1 metreden 1 metreye kadar veya 1 metreden fazla da olursa olur. Kabloya ihtiyacımız var arkadaşlar. Tek damar kablo olursa iyi olur. Çok damar olur da olur ama tek damar varsa tek damar kullanın. Şöyle bayağı bir ihtiyacımız var. Yaklaşık 1 metre kadar. Bir de 20 santim 25 santim kadar bir kabloya daha ihtiyacımız var. Bunun ucundan 5 santim kadar açacağız. Geri kalan yeri kablolu bir şekilde kalacak. Buraya da çember yapacağız arkadaşlar. Zaten birazdan yapılışını göstereceğim. Mantığını anlatacağım. Ardından da yapılışına geçeceğiz. İlk yapmamız gereken şey bu tahtayı arkadaşlar şu şekilde alıyoruz. Buraya koyacağım. Hatta kameramı da olabildiğince yukarıya koyacağım. Şu şekilde tahtamı görüyorsunuz. Bunun arkadaşlar şuradan yaklaşık biraz elektrik bandı keseceğim tabii ki.
Şu şekilde yaklaşık 2 santim 3 santim kadar bir elektrik bandı keseceğim. Ve bunu iki kat yaparsanız elektrik bandını daha iyi olacak. Bir de arkadaşlar bu devre 12 voltla çalışacak. Telefon adaptörünüzle de telefon şarj aletinizle de yapabilirsiniz. Yine de çalışacaktır. 12 voltla da çalıştırabilirsiniz. 24 volta bile çalıştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir tane kestim şöyle elektrik bandı. Bunu buraya yapıştırıyorum. Şimdi ikincisini de keseceğim. Ardından bantlarımızı kullanma aşamasına geçeceğiz. Bantım da bitmek üzereymiş zaten. Şu şekilde ikinci parçamı da kestim. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu telimizi alacağım. Telimi alıyorum. Şu şekilde göstereyim. En uç kısmını buraya yassı bir şekilde, yani bu şekilde koyuyorum. Ve elektrik bandıyla en ucundan bunu bu şekilde bantlıyorum. Bunu koli bantıyla da yapabilirsiniz. Hatta koli bantıyla daha da sağlam olur. Fakat ben bulamadım koli bandı. Evet. Bu şekilde kablomuzu buraya yapıştırdık. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradan sonrası bize kalmış. Bu kabloyu böyle eğeceğiz, bükeceğiz. İstediğimiz gibi ben bu şekilde üçgenler, altıgenler, kareler bu şekilde yapacağım. Hatta ben bunu bir yapayım. Ardından size tekrardan göstereyim arkadaşlar. Ve desenimi yaptım. Yani çok da desen denilemez fakat şöyle telimi çeşitli şekillerde büktüm. Ve arkadaşlar şimdi bunu yeniden diğer ucunu da buraya sabitleyeceğiz. Fakat ondan önce bu desenin, yani desen demek mi mantıklı olur bilmiyorum ama iç kısmına arkadaşlar şu şekilde halkamızı yapacağız ve geçireceğiz. Halkayı zaten nasıl yaptığımı anlatmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Burada halkanız ne kadar küçük olursa o kadar zor olacaktır oyunu bitirmeniz. Yani burada oyunun zorluğunu ayarlayabilirsiniz. Halkanın küçüklüğünü, büyüklüğünü siz ayarlayabilirsiniz. Ben çok büyük bir halka yapmayacağım. Şöyle küçük bir halka yapacağım ki biraz zor olması için. Şu şekilde, hatta ucunu da şöyle buraya dolayalım. Penseyle sıkalım ki daha da sağlamlaşsın. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağlamlaştırdım. Ucunu da sıktım. Şimdi ucundan geçiriyorum bu yapmış olduğum olayın. Şu anda da hep her yerden değdi yani böyle. Ve bu şekilde oyunun en başına getiriyorum. Ki bize şey olmasın. Bu arada bu bantı da sağlamlaştırdım. Birkaç tane daha destek attım. Ve arkadaşlar Diğer ucumuzu, yani kablomuzun diğer uç kısmını yine platformumuzun en uç kısmına şu şekilde sabitleyeceğiz. Yine sağlam olması için birkaç tane bant atacağım. Evet. Hatta ben bu bantlama işlemini bir yapayım arkadaşlar. Ardından yeniden geleyim. Evet, gördüğünüz gibi bantladım bu kısmımı da. İki kısmımı da bantlı. Şimdi şekillerimi böyle istediğim göre, zevkime göre çeşitlendirebilirim böyle. İstediğiniz bu parkuru da arkadaşlar dediğim gibi istediğiniz zorluklarda yapabilirsiniz. İstediğiniz şekillerde eğerek, bükerek yapabilirsiniz. Projemiz aslında çoğu kısmı bitti. Artık oyunlama kısmına geçtik. Şöyle biraz daha büküyorum ki daha zor olsun. Bunu dediğim gibi zorluğunu ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki kısmımızı da bağladık. Şimdi arkadaşlar bunun çalışma prensibi şu olacak. Gelen 12 voltumuzun artısı veya eksisi direkt buzzer'ımıza gidecek. Misal veriyorum, artısını buzzer'ımıza bağladık. Eksisini de bu parkur yaptığımız bakır kabloya vereceğiz. Ve bu hani halka yapmıştık ya, halkanın ucunu açıp eksisini de, yani artısını veya eksisini de buzzer'a bağlayacağız. Dolayısıyla artı zaten buzzer'a direkt gidiyor. Eksi de bu hatlarda olduğu için eğer bu demir, yani bakır buraya değerse buradan metalimizden geçip buzzer'ımıza artı ve eksi ulaşacak ve buzzer'ımız yanacak. Burada buzzer kullanmaya da bilirsiniz. LED de yakabilirsiniz. Ucuna bir motor da bağlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar güç girişlerimizi yapalım. Ardından oyuncağımızla oynayalım. Ve gördüğünüz gibi şimdi güç girişlerimizi yapacağız. Bu gördüğünüz sarı krokodilimiz artı arkadaşlar. Bunu bu kabloların olduğu, yani şuraya şu şekilde tutturuyorum. Ve artık burada artı elektriğimiz var. Eksiği de buzzer'ıma direkt olarak bağlıyorum. Ve bu kablonun şimdi ucunu açacağım ve o ucunu da buzzer'ımın artısına bağlayacağım. Ve bu sayede eğer metalimiz, yani çubuğumuz metale değerse eksimiz de buzzer'a gideceğinden dolayı buzzer'ımız ötecek. Şimdi ben bu bağlantılarımızı yapayım. Ardından gerçekten test aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, devreye şu anda güç verdim. Şu anda çalışır vaziyette ve az önce küçük bir deneme yaptım. Gerçekten çalışıyor. Şu şekilde halkamız şu şekilde şu anda değmediği için çalışmıyor. Ve şu şekilde değdiriyorum.
Değdiğinde buzzer'ımız ötüyor. Şimdi bakalım bu metallere değdirmeden, hiç değdirmeden ve zor olacağını düşünüyorum. Çünkü halkayı gerçekten küçük yapmışım. Çok zor olacak. Şimdi bunu buraya değdirmeden bu parkuru bakalım tamamlayabilecek miyim? Şu şekilde gidiyorum. Aa, değdi. Şimdi bir daha başlayacağım. En baştan başlıyorum. Bu zorluğu, parkuru zorluğunu küçülterek veya halkayı büyüterek değiştirebilirsiniz. Ben zor olması için parkuru biraz zor yapmıştım. Halkayı da küçük yapınca çok zor oldu. Bir de daha yeni bir kere denedim de arkadaşlar. Ondan dolayı parkura daha alışmadığımdan dolayı çok zor. Fakat alıştıktan sonra kolay olacağını düşünüyorum. Şimdi tekrardan deneyeceğim. Bu arada bence bu buzzer'a giden, yani 12 volt demiştik ya arkadaşlar. O voltajı 5 volt yaparsanız sizin için daha iyi olur. 12 voltta çünkü buzzer çok bağırıyor. Yani 5 volt sizin için yeterlidir. Hatta ben şu halkayı biraz büyütmeyi düşünüyorum şu anda. Çünkü çok zor arkadaşlar biraz. Ben bu halkayı açayım. Halkamı biraz daha büyüttükten sonra devam edelim. Parkuru da biraz daha zorluğunu küçültelim. Çünkü her yer eğimli arkadaşlar ve yuvarlaklar var. Bu yüzden ben şimdi halkayı biraz büyüteyim. Parkuru da biraz daha kolaylaştırayım. Sonra videomuzun sonuna gelelim artık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda da görüyorsunuz. Halkamı biraz daha büyüttüm. Ve şöyle demiri halkayı biraz daha açtım. Yani engellerini küçülttüm. Şimdi son bir kez daha deneyeceğim. Bu arada anahtarı ben kullanmadım. Gerek duymadım. Şimdi güç girişine girer girmez bağıracağını biliyorum. O yüzden değdirmeyeceğim. Şu şekilde. Ya da değdirer değdirmez hemen. Evet. Şu anda değmediği için ötmüyor. Şimdi bakalım. Evet. Ben bu oyunu çok beceremedim arkadaşlar. Daha yeni yaptığımdan dolayı çok bilmiyorum. Ama bu engellerin hepsini ben geçeceğimi düşünüyorum. Şu an bir elimde de kamera olduğundan dolayı tek elimle yapmak zor. Video bittikten sonra ben bunu yapacağımı düşünüyorum. Çünkü daha ilk defa bir iki kere denedim. Ve engelleri alışa alışa en sonunda yapacağımı düşünüyorum. Evet, bence çok güzel bir proje oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Güzel bir oyunumuz oldu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha güzel kendin yap videoları da gelecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.